on ikinci sınıf fizik kazanım kavrama testi otuzu çözüyorum. Birinci soru, bir X atomu çekirdeği yüksek enerjili bir nötronun çarpması sonucu iki parçaya ayrılmış. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Yani bir fisyon tepkimesi olmuş. Kararsızlık ol-, olduğundan dolayı kararsızlığı gidermek için bölünmeler gerçekleşmiş. bir. Oluşan parçaların nüklein başına düşen bağlanma enerjisi X atomundan daha fazladır. Bu kararlı olması anlamındadır. Ürün çekirdekler X'ten daha kararlıdır. Bu doğrudur. iki. Oluşan parçacıklar daha kararsız değildir, daha kararlıdır. Zaten kararlı olmak için fisyon tepkimesi olmuş. üç. Oluşan parçaların toplam kütlesi X atomunkine eşit değildir. Çünkü bir de enerji açığa çıktığı için enerji de enerji kütle demekti. E eşittir mc kareye göre enerjinin bir kütle karşılığı vardı. Çekirdek enerji kaybettiğine göre kütle de kaybetmiştir anlamı çıkar. Onun için birinci sorunun cevabı A seçeneği. İkinci soru, bir radyum atomunun çekirdeği helyum çekirdeği yayarak radyoaktif bozunma gerçekleştirmiş. Radyum atomunun kütle numarası iki yüz yirmi altı. Kütle numarası iki yüz yirmi altı. iki yüz yirmi altı. Atom numarası seksen sekizmiş. Radyum diyelim. Buna göre ürün çekirdekler nedir diyor. Kütle numarası alfa ışıması yaptığına göre kütle numarası dört azalır. Mesela X atomuna dönüşsün. iki yüz yirmi iki. Atom numarası ise iki azalır. Yani seksen altı olur. iki yüz yirmi ikiye seksen altı B seçeneği. Üçüncü soru. Bir X çekirdeği alfa, beta, gama ışınlarını arka arkaya birer kez yapmış. Buna göre yargılardan hangileri gerçekleşir? Şimdi alfayı yaptığı zaman kütle numarası kaç azalır burada? dört azalır. iki yüz kırka gelir. Atom numarası iki azalır. yüz doksana gelir. Şimdi bir beta ışıması yaptığı zaman burası ya doksan bir olacak ya seksen dokuz olacak. Çünkü beta eksi yaparsa buradaki doksan bir olur. Beta artı yaparsa seksen dokuz olur. Onu bilmediğimiz için doksan olmaz atom numarası. Bir yanlış. Işıma yapmış, gama ışıması elektromanyetik dalga yaymak demektir. iki de doğrudur. Radyoaktif olayların hepsinde çekirdeğin enerjisi azalır. Cevap iki ve üç.
Dördüncü soru. Kararsız bir X atomunun gerçekleştirdiği bozunma sonrası kütle numarası dört azalmış, atom numarası bir azalmış. X atomu hangi bozunmaları yapmıştır? Şimdi kütle numarası dört azaldığında bir alfa ışıması yapsın mesela. Kütle numarası dört azalsın, X atomu diyelim. Atom numarası iki azalsın. Ama daha sonra bir ışıma daha yapmış, atom numarası bir artmış demek ki. bir arttığı için toplamda burası dörde bir olmuş azalması. bir artması için de beta eksi yapması lazım. Onun için beta eksi yaparsa buradaki atom numarası bir e, azalmış olur. bir artmış olur. E, alfa ışıması yapacak ve beta ışıması yapacak. Ya da mesela C seçeneğinde var ya da bunlarla birlikte gamma ışıması da yaparsa zaten yine dörde bir azalır ama gamma ışısına, ışımasında kütle numarası ve atom numarası değişmediği için yani cevap ya alfa beta ya da alfa beta gamma şeklinde olacak. Dördün cevabı C seçeneği. Beşinci soru. Uranyum çekirdeğine yapılan nötron bombardımanı sonucunda fisyon olayı gerçekleşmiş. İki farklı ürün meydana gelmiş. Fisyon olayı sonucunda çekirdekten biri bu olduğuna göre diğer çekirdeğin atom numarası sorulmuş. Şimdi uranyum iki yüz otuz beşe doksan iki. Bu baryum yüz kırk bir ve elli altıya dönüşmüş. Diğer parçacığa X diyelim. Bunların kütle numaraları nedir demek istiyor. Şimdi doksan ikiden elli altıyı çıkarırsak buradaki soru işaretli atom numarasını buluruz. doksan ikiden elli altıyı çıkaralım. altı, burada sekiz olduğundan otuz altı. Buradaki kütle numarasının otuz altı olduğu anlaşılıyor. Şurası otuz altı. iki yüz otuz beşten yüz kırk biri çıkaralım. yüz kırk biri çıkaralım. dört. on üçten dört dokuz. Burası da doksan dört olacak. Evet. otuz altıya doksan dört de görüldüğü gibi şıklarda yok. Cevap anahtarı A seçeneğini vermiş. Bunu şöyle doksan dörde otuz altı yapalım. İşlem hatası yapmadık sanırım. Cevap A. Altıncı soru.
Bir döteryum ve trityum atomlarının birleşerek helyum atomu oluşturma süreci verilmiş. Bu bir büyüme olayı, yani e, füzyon olayı. Kararsız olan iki tane parçacık, bunlar kararsız iki parçacık, bunlar kararlı hale dönüşmek için e, yüksek enerjide birleşiyorlar. Büyüme olayı gerçekleşiyor. E, ürünlerde enerji, nötron ve helyumdur. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. Oluşan tepkime büyüme olayı, yani füzyon. Tepkime sonucu ilk giren atomlardan daha ağır bir atom oluşmuştur. <coughs> Tepkime sonucu ilk giren atomlardan daha ağır bir atom oluşmuştur. E bakalım. Döteryum ve trityum birleştiğinde helyum oluşturmuş. Yani bu ikisinin toplam kütlesi bir ürüne dönüşmüş. Onun için daha ağır bir atom oluşturmuştur. iki doğru. üç. Tepkime sonucu bir nötron salınmıştır. İşte burada zaten verilmiş. O da doğru. Altıncı sorunun cevabı E seçeneği. yedi. Radyasyonun olumlu, olumsuz sonuçlarından korunmak için aşağıdakilerden hangisinde yer almaz? Önlemlerden biri değildir diyor. Cep telefonu Wi-Fi açık kullanmak, yani tavsiye edilen Wi-Fi kapalı iken kullanmak. Bu bir önlem değildir açık kullanmak. Cevap bu. Diğer şıklara bakalım. Elektronik cihazlar çalışırken en az bir metre uzakta durmak önerilen bir şeydir. Mikrodalga fırının çalıştığı ortamda uzun süre bulunmamak önerilen bir olaydır. Çünkü bu dalgalardan sızıntı olursa etkilenebiliriz. Yatak odasında televizyon, televizyon bulunmak, burada tabi manyetik alan kaynağı sonuçta. Bunu bulundurmamak gerekir. Kullanılmayan elektrik aletlerini kapalı tutmak, evet o da sonuçta bir elektrik alan kaynağı, manyetik alan kaynağı olduğu için bize zarar verebilir. Bu şekilde bir durum. Sekizinci soru. Nükleer enerjinin ülke ekonomisine ve çevreye sağladığı faydalar sıralandığında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Hangisi faydası faydalarından biri değildir demek istiyor. Yenilenebilir enerji kaynağı değildir nükleer enerji. Cevap direkt A'da var. Diğerlerini okuyalım. Doğal kaynakların uzun süre korunmasını sağlar. Evet, bu enerji elde ederseniz doğadan enerji elde etmeyi seçmezsiniz. Dolayısıyla doğayı korumuş olursunuz. Tabii ki nükleer enerjinin de çevreye, e, o sistemlerin soğutulması için dereler kenarında kurulduğu için onların da zararı var. Ama burada onu kastetmiyor.
Enerjide fiyat istikrarını sağlamak, dışa bağımlı olmazsak fiyat istikrarı sağlanmış olur. Dışa bağlı olan enerjiyi azaltırsanız bu ülke ekonomisine de katkı verir. Üretim aşamasında karbondioksit salımının düşük olması ve temiz enerji diye geçmektedir bu. Ee, sekizinci sorunun cevabı A seçeneği. Dokuzuncu soru iki bin on sekiz A Y T sorusu. Füzyon olayı verilmiş. Biraz önce çözdüğümüz sorunun aynısı aslında. Orada modelleme kullanılmıştı. Burada direkt denklem verilmiş. Kararsız olan iki tane e, ürün kararlı bir hale dönüşmek için birleşiyorlar. Bunlar kararsız yapıdakiler. Bunlar kararlı yapıya dönüşmek için yüksek sıcaklıkta birleşip helyum ve nötrona dönüşüyorlar. Buna göre diyor bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için şartlardan hangisinin sağlanması gerekir? Helyum çekirdeğinin hidrojen çekirdeğinden, yani ikiye bir döteryum çekirdeğinden daha kararlı olması, evet ürün daha kararlı olmalı. Zaten onun için bu tepkime yapılıyor. Daha kararlı hale dönüşmek için. Yine buradaki ürün yine e, trityumdan daha kararlı olmalı. Amaç budur. Giren çekirdekler kararsız, ürün çekirdek kararlı olmalıdır. Ürün atom kararlı olmalıdır. Buradaki döteryum ve trityumun daha kararlı olması olayı değil bu mesele. E, ikisinin de kararsız olmasından dolayıdır. Onun için dokuzuncu sorunun cevabı D seçeneği. onuncu soru iki bin on dokuz A Y T sorusu. Okuyalım. Kararsız bir çekirdek verilmiş. Arka arkaya gerçekleşen radyo bozunma sonrasında iki yüz on yediye seksen dört bir ürün oluşuyor. Daha sonra bir ürün daha oluşuyor. İşte bizim için şurası önemli. Denklem burada. Şöyle diyelim. Bura bizim için önemli. Buradaki ışımalar nelerdir diyor. Şimdi birincide seksen üçten seksen dörde çıkmış. Kütle numarası değişmemiş. Burada dikkat ederseniz atom numarası artmış. Bu nedir? Beta eksi ışımasında atom numarası bir artar. Beta eksi olmalı. Daha sonra kütle numarası iki azalmış. Pardon, dört azalmış. Atom numarası iki azalmış. Bu da alfa çekirdeğidir. Cevabımız B seçeneği.
on birinci soru iki bin yirmi bir A Y T sorusu. Radyoaktif çekirdekler ile kararlı çekirdekler arasında belirgin bazı farklar olmasına rağmen ortak özellikleri vardır. Yani diyor ki kararlı ve kararsızların ortak özelliği nedir? Rastgele seçilen radyoaktif ve kararlı bir çekirdek için hangileri ortak olabilir? Dış etki olmaksızın kendiliğinden ışıma yapmak. Kararlı çekirdekler kendiliğinden ışıma yapmaz. Kararsızlar yapar. Bu ortak değildir. Çekirdekteki nötron sayısı proton sayısından fazla olabilir. İkisinde de olabilir. İlla bunların nötron bölü proton oranı tam bir olmak zorunda değil. İkisinde bu ortak olabilir. üç. Bozunmaya uğrayarak atom veya kütle numarası farklı olan çekirdeklere dönüşmek. Kararlılar bozunmaya uğramaz. Onun için bu ortak değildir. on birinci sorunun cevabı B şıkkıdır.